Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam. Evet, yepyeni bir Wolf Team'si videoyla daha karşınızdayım. P U B G Mobile'e yeni bir mod geldi. Wolfteam oynayanlar uyku modunu hatırlar. Uyku modunun aynısı. Bir tek tabii birazcık farklılıklar var ama Valorant'ın uyku modunun, işte C S G O'nun karışımı halinde yeni bir map geldi. Bak yalan söylemiyorum. İki buçuk saattir bu map'i oynuyoruz. Sırf eğlencesine. Ha videoya girdik, ha gireceğiz dedik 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 ama sonunda girdik. Bu videoda büyük cezalar var. Bak şimdi söylüyorum. Önümüzde böyle bir tane, dur bunu tam ekran, maç bulana kadar bunu göstereyim. Böyle bir tane çark var. Toplamda üç tane maç atacağız. Toplamda en çok kill alan oyuncunun buradan ismi silinir. Yani Yato'nun, Dede'nin, Miraç'ın ya da benim ismimiz silinecek. Geri kalan üç oyuncunun ismi oraya yazılacak. Ve canlı yayınları izleyenler çok çok iyi bilir ki bizim bir kafada yumurta kırma cezamız vardı. Ki onlardan birkaç tanesini inşallah montajı da şu anda koyduk.
Bak hızlı vurma bak.
İki, bir.
<laughs>
Dur dur bir dur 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 bir dakika.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Gördüğünüz gibi en sonunda Yato'nun kafasında kırk beş tane kırdık. Yato nasıldı?
İyiydi abi, unutamıyorum.
<laughs> Bugün de üç maç üst üste atacağız.
İnşallah en az kill'i ben alırım yani.
üç maç sonunda en az kill alan üç kişi çarka yazılır. Sonra baba mevzu başlar. Şu bir. Beyler ben bir nak verdim.
Sol tarafta kalabalık. Sol tarafta kalabalık.
Sağdan açıldım.
Birini baydım ben abi.
Nakımı verdim.
Aa bayamadım bayamadım.
Girdi içeri biri.
Sol
Burada burada burada.
Girdi
Birini
sol sol sol.
içeri.
daha nakladım.
Aa. Ne?
Çıkıyor çıkıyor şey çıkıyor. Bizim o
Sağ geldi
Vur onu
evden çık.
galiba.
arkasında.
Sağ, arka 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 arka.
Info verin oğlum.
Arka var.
Bundan nakladım.
Enemy down!
Bizim base tarafı, bizim
Helal abi. Helal.
Ace atıyorum lan.
base tarafı.
Bizim base geldi.
Bizim o taraf, bizim o taraf geldi.
Bizim base geldi.
Ah. Beyler I am stuck.
Teksin teksin. Bir kişi kaldı o önünde.
Önünde bak kutuda, önünde kutuda sağda.
Benim yanımda direkt.
Ay bu ace'i yememem lazımdı.
Al onu al.
Kilitliyorum, kilitliyorum.
Helal mi be?
Hoppa! bir ve dört atıyor. O kafamda yumurta kırılmayacak. Kafamda o yumurta kırılmayacak. Bak bugüne kadar ben, ben yedim mi hiç kafamda yumurta?
Hiç yemedin abi.
Hiç yemedim mi? Bak bugün bugün istemiyorum bunu yaşanmasını.
Hepsi bugün.
O yüzden çok ciddi oynayacağım. Daha ilk maç beyler. Daha toplamda dört kill aldım. Happy topu. Happy topu dört kill aldım. Şimdi videonun burasında, tam burasında, bak sonuna bakmak yok. Yorumlara yazın. Sizce o çarktan yumurta kime çıkacak? Hemen yorumlara yazıyorsunuz. Beyler tahminleri alayım.
Bana.
Bence Yato ya.
<laughs>
Bence Yato.
Bence olur abi.
Bana da Yato gibi geliyor. <laughs>
Ya hayır, bana gelmesin. Son tur bende
Çark varsa Yato ya.
Bak baba, Wolfteam Modon, Zeki Kurt Modon
kırılıyor ya.
Açtı mı Zeki Kurdu? Ben tam açtım deli kurdu.
açtım.
Ben deli kurdu açtım. Yato gardiyan kurt ol.
Bak deli kurda bak. Deli oldu da kurdu olmadı. Arkadaşlar kayıtta ufak bir sıkıntı yaşadık. Az önceki roundda ben öldüm. Vallahi ben mızıklarım he. Beyler ben sağdan aptal bir lörke çıktım. Araba geliyor. Tepeme araba aldı.
Nerede nerede nerede?
Tepeme araba aldı.
Enemies ahead!
Vallahi vurdu beni.
Dingi var tepenin.
Ah lowladım, bayağı vurdum ben de.
Enemies ahead.
Lan bir delikanlı yok mu kalkan atacak önüme?
Tamam okey abi.
<laughs> Yo.
Kalkanım yok hiç ya, almadım biliyor musun?
Niye savunalım ki seni?
Ya ya
<laughs>
Lökteyim.
bak arkadaşlar burada vallahi benim bir günahım yok ya.
Lökteyim. Lökteyim.
İnşallah hiçbir kill alamazsınız. İnşallah hiç kill alamazsınız.
Takım hani biz bir takımız ya, biz bir takımız ya.
Bana bak, bana bana, bana bak bana. Nerede bak bak.
Lan lurkluyorlar rakip.
Bu bir. Bu iki.
Rakip avel misiniz rakip ya? Avel misin? Ölü lan.
Aa!
Yato'ya arkadan.
Bunun ne işi var burada ya?
Tövbe estağfirullah.
Ya vallahi ben şanssızlığıma gittim ya.
Yato'yu tutacağım.
Miro vurursan adamları Yeto'nun killeri sayılacak. Sen bilirsin.
Önünde kaya, önündeki kaya revive'layacak, revive'layacak. Önündeki kaya revive'layacak.
Birini aldım, birini aldım.
Önündeki kaya bende bak, bende, bende şu an bende. Bende, bende.
Kanka F iki ile işaret atsam nasıl olur?
Atılmıyor, atılmıyor.
Dur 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 dur.
Allah'ım inşallah kaybedersiniz.
Fall back to safe zone.
Allah'ım inşallah kaybedersiniz.
Üstümde şu an, üstümde, hala üstümde. Lütfen vurun şunu.
Ya.
Helal be.
Ya abi bak benim kayıt bozulduğu için ya canım.
Güzel.
Bu yumurta bana girerse çok sıkıntı bak, bu ortalık karışır.
Ağlama. O yumurta bu arada zınk.
İstemiyorum oğlum bak benim kanalda böyle bir videom, kafamda yumurta kırılmış bir videom olsun istemiyorum. Bu arada canlı yayınlarımız artık twitch nokta tv slash egoist pati kanalında arkadaşlar. Twitch'teki canlı yayınlarınızı bekliyorum. Farklı oyunlar oynuyoruz. Deli dehşet eğlenceli şeyler yapıyoruz. Dedikodular yapıyoruz. Gıybetler yapıyoruz. Twitch yayınlarına hepinizi bekliyorum. Haberiniz olsun. Orası birazcık daha farklı bir ortam. Orada benim hiç görmediğim yüzlerimi görebilirsiniz. Aklınızda olsun. Ben uyarayım. Ben çatıya alıyorum.
Süper abi.
Ben mantarı aldım.
Ya baba dört kilim var. Ha üç round geçti. Kaç kiliniz var lan?
Benim sıfır galiba ya. Çaldı ya hep.
Harbi çaldı Yato ya.
Çok çaldı ya. İki tane çaldı.
Olmasa oğlum.
Ben net.
Lan.
Hepsi hepsi onunla yese.
Lan dayı çıksana buradan.
Duvar arkası hepsi.
Hah.
Ben birini bekliyorum.
Bir nak.
Bir tanesi daha yedi.
Bir tane kalkan arkası. Bir tane duvar arkası.
Uy beni çok pis baydı.
Uy.
Lan ne olur kaldır lan.
Baba sistem görmüyorum ki ben.
Tabii.
Biz bir takımız ya arkadaşlar. Lütfen.
Ben kaldırıyorum.
Aa, ölüyorum. Öldüm.
Sağdan da bir tane geliyor.
Ya Miro çok kötüsün ya.
O adam A V M çekmiş. Operatör almış.
Enemy down!
Birini yedim.
Adam adam zayıf almış abi adam.
Benim de zayıf sev vardı abi. <laughs>
Dur.
Abi sende elvericim var, ne var?
Oy onunu avradını. Ee, imdat. Ee, revive gelir mi bana? Gelmez.
Çok zor, çok zor,
Gelmez.
Dede yukarı çık dede.
çok zor.
Delikanlı gibi yukarı çık dede.
Ay.
Revive'a gel dede. Bas dede.
Hayır.
O kaldırma, kaldırma, kaldırma.
Dur çekil.
Adam ki birincisi zaten, kaldırma.
Dur sus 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 sus.
Sus sus.
Yatı öldü, yatı öldü.
Ah be.
Ben öldüm.
Solun geldi Onur abi. Sağın da geldi.
Öldü geldi.
Dede kaskını aldım. Ah kaç kill var? Baksanıza yukarıdan.
Nerede yüzüyor ya?
Benim on kilim var abi.
Oğlum sol üstte yazıyor.
on kilim var.
Hadi lan doğru söyle oğlum bak delikanlı gibi benim beş killim var.
Altı benim.
Yalan söylüyorsun.
Yeminime Kur'an altıdır abi.
Yeminime Kur'an mı? <laughs> Yemin, yeminime Kur'an kartı kullanıldıysa tehlikeli.
Vallahi.
Arabayı bak e, dede arabayı şu arkaya sakla.
Pardon.
Direkt sen arabayı sakla ben tarayacağım.
Enemies ahead.
E, Yato, Miro arabaları tarayın, arabaları tarayın.
Arka neresi? Tamam, okey. Yo bana ne?
Direkt arabaları.
Bana ne?
Oğlum hayır bak ciddiyim winleyelim salak mısın?
Bana ne? Kil alacağım, kil alacağım. Hiç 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 hiç.
Kaybedeceğiz. Ya sen
Kaybedelim,
Let's go. Tarıyorum
salaksın
kil önemli.
arabayı, tarıyorum, tarıyorum.
sen ya.
Tarattırmıyor ki abi. Vallahi tarattırmıyor ya.
Birini akladım.
Öldüm öldüm, kaldır kaldır ne olur kaldır Onur abi.
Bana ne? Bana ne?
<laughs> Kaldırıyorum kaldırıyorum.
Bana ne?
Bana ne?
Bana ne?
<laughs> Kaldırmıyor
<laughs>
Bana bana
kaldırmıyor.
Bana ne?
revive'den puan verin lan.
Kaldır beni kaldır beni.
Bir daha nakladım.
Helal mi be? Oo, ben Allah'a emanet biniyorum.
Kilimi çektim. Oy çok zor bir yerden kili çektim. Miro bizi de al Miro.
Oo,
İnşallah
Ne yaptın
oo, beni almadı,
ölmüyorsun Miro.
lan? Ne yaptın?
beni alın.
Ne yaptın?
Baba denedim, denedim ama olmadı, denedim ama olmadı. Circle geliyor bu arada. Baba artık oynamamız lazım. Burak abi sen neyim? A M M'si var birinin. Birine bak.
Aa beni kaldır, beni kaldır.
Ah çalamadım.
Gel gel gel, safe'im, safe'im.
Geldim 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 geldim.
Yapma Miro ya, saçmalama kanki.
Smoke attım, smoke attım.
Gel gel Miro, Miro kaldır.
Ben ki, kilimi alayım, kilimi alayım.
Helal. Ha ne alırsın benim kilimi çektin. <laughs>
Öyle mi? Ya kaldırmıyorum. Bak rushlıyor rushlıyor rushlıyor, biri sana rushlıyor.
Şimdi canım yok.
Yok mu lan başka smoke?
Hayır ya.
Birini daha baydım. Onu da vurdum mu? Aa, kim çaldı?
Ay, ah.
Bütün
Benim
Ben en son bir tane
killeri çalıyoruz.
niye bir...
vurdum ama.
Baba ben on kill... Bir dakika. Toplamda Ego dokuz kill, Miro bir kill, Yato altı kill, Dede bir kill.
Oha.
Dur baba ben bunları bir not alırım.
Ya.
Baba ben bunları not alırım.
Bunları bir Onur abi de birazcık biraz vuralım.
Şimdi arkadaşlar dur dur ben izleyicilere bir anlatayım. Şimdi böyle kaosa denk geldik, tam anlatamadık. Bu birinci maç. Toplam killleri gördünüz zaten, editörde yukarıya bir yere belki yazmıştır. Şimdi gecenin saat kaçta çıkıyoruz buna? Sabah dört kırk beşte çıkıyoruz, o yüzden emin değilim. Birinci maçta bu kadar kill alındı. Ben dokuz, Yato altı, Dede ve Miro birer kill aldı. üç maç yapacağız toplamda. iki maç daha var. Ondan sonra birinci olan, yani muhtemelen ben olacağım çünkü çok iyi oynuyorum. Adı silinecek, diğer üçlünün adı yazılacak, çark çevirecek, kafasına yumurtayı vuracağız. Kafasına direktman yumurtayı vuracağız. O zaman iki ma- ikinci maça geçiyoruz. Yato hazır verirse tabii.
Verdim.
<laughs> O masumane ağzına basmak çok güzel. Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Keyfiniz nasıl? Like attınız mı? Abone oldunuz mu demeyeceğim. Onlar tamam, YouTube'un klasik geyikleri. Ama özleştik. Sizle sohbet etmeyi de özledim. Gerçekten inşallah keyfiniz yerinizdedir. Videoda umarım hoşunuza gidiyordur. Ben bu modu çok sevdim. Çok eğleniyorum. Daha isterseniz bu modu daha yumurt beş yumurta cezalı, acı biber cezalarında yaparız. Vallahi yaparız. Şu an itibariyle ben söz veriyorum. Hainlik yapmayacağım. Kimse hainlik yapmıyor.
Ha, hadi ya.
Normal oyunumuzu oynayacağız. Ha, en fazla kiralan.
Tamam.
Bir videodan önce nasıl oynadıysak aynı öyle oynayacağız. Tamam mı? Şimdi beyler ben en soldan bir geziyorum, tamam mı?
Tamam.
Yato orta oynasın.
Ben sağda.
Dede ile Miro da sağ oynasın bence.
I need a weapon.
Let's go.
Tamam.
Tamam.
Ben sol yorke çıktım baba. Çok tepe var ya.
Geldi. Pışıyor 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 pışıyor. Düştü bir.
Helal oğlum.
Bir de ben aldım.
Helal oğlum. Bunu bitiriyorum.
Bu da bu da hepsi burada, hepsi burada.
Bir daha aldım.
Helal ol. Oğlum.
İşte bu kadar.
Kilim yok
Oo Miraç.
Güzel ki.
beyler.
O ben sinirlendim.
Beyler kilim yok.
Baba bu hepsi çaldı herif, hepsi benden ya.
<laughs> Ben bilmem bak.
<laughs> Boğa olsa bile satarım.
Vallahi ben bilmem yumurtayı. Ya o çarkta ismim yazması hiç istemiyorum. Bakın arkadaşlar siz bir de şeyi bilmiyorsunuz. Şimdi yumurta kırmak güzel ama o yumurta direkt kırılmıyor. Kafaya çont çont diye vuruluyor. <laughs> O çok kafa acıtıyor. Bir de o kafa yumurta kokuyor deli gibi. O yüzden birazcık dertli. Bir de en gergini ne biliyor musun?
Yumurta kokuyor.
O çarkta dönüşteki saniyeler.
Let's go.
Geçmiyor.
Sarı eve çıktı hepsi. Hepsi sarı ev kanka.
Ben şöyle bir kilimi alayım abi. Ben böyle bir kilimi alayım.
Baba ben yedim biraz.
Ben böyle bir kilim daha alayım.
Baba bu sarı ev bana niye piklemiyor asla?
Ben böyle bir kilim daha aldım. Baba üç kill.
Miro ne yapıyor oğlum?
Allah Allah ya.
Ben öteki maç çok kötü olduğunu hissettim.
Lan nerede?
Last nerede? Şu ev, bu ev, bu ev, bu ev, bu ev.
Nerede bu ya?
Camlarda yok.
Burasıymış. Baba aldım.
Ya adam clutch attı ya. Ace attı tek başına.
Allah Allah.
Ey.
Miro bir av alabilir miyim senden?
Hı.
Au!
<laughs>
<laughs> Gardiyan kurt.
Buradan da Wolfteam sevdalılarına selam olsun. Bu av sizi. Bir hamsiden av hiç duymamıştınız muhtemelen.
Harbiden ya.
<laughs>
Bunu şimdi bir klip alacaklar. Posta yerde paylaşacaklar değil mi?
Oğlum bir şey mi? Bende kill yok.
Baba ben ben altı kilimi aldım.
<laughs>
Kafam çok rahat.
Of.
Abi sen niye seviye iki kassın? üç alsana.
Param yok.
Bak direkt karşıma çıkacaklar.
Çıkmadılar.
Çıktı karşımıza, çıktı çıktı çıktı. Önünde direkt şurada, direkt burada, direkt burada.
Marked a location.
Önünde, önünde, önünde. Bas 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 bas. Destekliyorum seni, bas. İçeride. Vur onu. Helal Burak abi. Sol geldi. Canım yok.
Bunu da vurdum.
Helal, süpersin.
Bunu da vurdum.
Baba bu adam bu işi.
Baba ne oluyor ya?
Hocam next. Bitti mi ya? Ben daha yeni ısınıyordum ya. No.
Üçüncü tur baba. Son round.
<laughs> Ben de üç vurdum Murat. Güzel. Benim benim için çok iyi.
Ben al, ben altı vurdum toplamda.
Burak abi dövmeleri takmış. Ben alanı tamamlamadım.
Ben dövmeli <laughs> O G dövmesi geldi beyler. <laughs> Of, School Fight'ı.
Baba.
Bak School Fight'ını harbi özlemiştim ha. Normal oyunda School boş oluyor.
Ben de ben de.
Bak biz kaç saat oynadık hiç School gelmemişti ha.
Evet evet.
Baba pompalı mı çekseydik lan?
Hacı ben risk alıyorum, rushlıyorum dümdüz.
Bu arada beyler kile ihtiyacınız var, ben size söyleyeyim de.
Pompalı mantıklı olabilirmiş ya.
Aa! Burada bir canı var. Bir canı var.
Enemies ahead.
Bir canı var. Ah be. Onların base'de yerde nak var.
Geldim geldim geldim.
Vursanıza, yerde nak var. Hop kilim geldi.
Nerede?
<laughs>
Burak nerede?
Yukarısı yukarısı yukarısı.
Yukarıda yukarıda.
Aa bana çıktı, bana çıktı. Oha.
Oo, oy. Adam.
Hadi Miro.
Miro bilerek vurmadı ha. Yato senin ölmeni bekledi.
Aldım o kilimi.
Harbi bilerek vurmadı
Yato bile.
Evet evet bilerek
abi.
<laughs>
yaptım. <laughs> Enayi miyim ben?
Last binada binada. Miro çatıda oğlum.
Yukarıda görüyorum da.
Abi birlikte oynayın, birlikte.
Benim kulağım yok, kulağım yok. Kulağım yok.
Çatı bas bas bas. Be de, beraber bassaydınız.
Basıyorum ben, basıyorum. Selamünaleyküm. Hadi kaybol.
Helal oğlum. Ya bir şey diyeceğim, ben çok az kill aldım ya. dört kill'de kaldım ben.
İki ya.
Gene iyi.
Bir, iki mi? Dede?
Evet.
Bende iki.
Bir şey diyeceğim. Dede ile Yato şu anda <laughs> eşit gidiyor.
Benim asistim daha çok, bana ne?
Hayır hayır. Ben sekiz.
Bak ben, beni bağlama. Beni ba ama önemli olan birincilik.
Ben sekiz kilo oldum.
Dur bir dakika. Miro şu anda dokuz kill'de, ben on üç kill'deyim.
dokuz oldu.
Son maç.
Sen birincisin.
Son maç.
Aha.
Miro'dan üç fazla. Yani Miro benden üç değil. Aramızda üç fark var ya işte. Miro benden dört fazla vurursa gidiyor. Verin hazırı arkadaşlar. Bu dört farkı kapatmamam lazım. Lütfen kapatmayın. Babanın üç kill alması, Miro'dan fazla bir kill alması.
Ya ben ben bir şey sorabilir miyim?
Hayır.
Ben bir şey sorabilir miyim? Soracağım, soracağım. Birinci niye yazılmıyor? Bu kanunu kim getirdi?
E, kural bu. Ben. Kanal benim.
Kural baba kana, kabul
Kanal benim. Var.
Oğlum harbi ya.
etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Ya bir
Birinci de yazsın abi ya. Birinci
Kabul etmiyorum.
kez yazılsın abi en az.
de yazsın ya.
En azından bir
Hayır.
Tamam.
tane yazılsın.
Adı bir tane az yazılsın ama yazılsın. Bak
Hayır.
Yazılsın yazılsın.
Evet abi.
birinci ödülü. Hayır hayır.
Hayır.
Yazıyor. Birinci yazıyor.
Hayır.
Oy birliği, oy
Ben kabul
Ya
birliği yazılsın mı?
etmiyorum.
oy birliği mi var oğlum?
Yazılsın mı?
Salak mısınız? Saçmalamayın ya.
Oy birliği yazılsın mı? Yazılsın mı?
Patlatırız. Çekin bombaları, patlatırız.
Oy birliği abi. üçe birsin. üçe birsin. Nerede lan o?
Evet evet ya, bir kezden bir şey yok.
Ben kilimi aldım, bayıldım. Lan ne olur beni kaldırın. Solum geldi, solum geldi, solum geldi. Solumda ağacın dibinde.
Ben iki baydım.
Helal be Yatom.
Onu da ben vurdum. Üç vurdum.
Helal be.
Üç vurdum. Beyler ben birinciliği hak ediyorum sanki bir tık.
Ya abi üç kilim var sanıyorum.
<laughs>
Bak üç kilim var sanıyorum.
Baba şu Yato.
Hepsini çaldım mı ya?
Yato ve Onur abi.
Lan ne çalması? Lökledim vurdum alayını.
Seni anlıyorum ya Tom.
Yato ve Onur abi.
Miraj'ı da benden aynısını yap.
Benden olun, şu Burak abi yakın bombayla patlatın, ben birinci olayım.
Hayır yakmak bak bak yok. Tamam saçma mı? Yakmak bak
<laughs>
Tamam o
bak yok.
Bak
O zaman
zaman yazıyoruz seni de.
nasıl işine gelmedi bak.
yazacak adam. O zaman yazacak adam. O zaman yazacak adam.
O zaman yazacağım. O zaman yazacak adam.
Tamam arkadaşlar tamam benim de adım yaz. E oğlum birinci olmanın ne anlamı kaldı? Sıra bu.
Tamam bir tane <clears throat> bir tane az yazılacak.
Ama sen bir, bir tane bir tane yazılacaksın.
Hayır hayır bir tane değil. Bir tane az yazılacak. Şimdi üçe bölüyoruz ya çarktaki yerleri.
Baba bir tane baydım, bayıldım gene. Lan ne olur kaldır beni. Ne olur Onur abi. Helal Onur abi.
Bekle bekle bekle.
Target down!
Riske takılmayın.
Bak, bu adam kill alıyor, kill alıyor. Burak abi kill alıyor.
Baba ben kilimi aldım sinsice.
Bir kaldırsana beni.
Nerede kanka?
Burak rushlıyor kırmızı evin arkası.
Kaldır beni. Safe'im safe.
Aa! Aa!
Expired!
Lan ne yaptın?
Baba beş kill.
Ya hayır nasıl beş kill ya?
Ama şu adama kill vermeyin ya.
Info var mı?
Yok ala.
Mavi evin önünde.
Vermiyor.
Mavi evin önünde.
Verme İba, verme. Burada burada.
Oha canım çok kötü.
Marked a location.
Onur abi gel vur şunu. Onur abi gel vur.
Ha.
Vur şunu ya, helal.
Hoppa!
To safe zone.
<laughs> Bu kadar iyi oynamamın bir, bir karşılığı olması lazım ya.
Var karşılığı bir tane az yazılacak.
Tamam işte bir tane az yazılacak ismi.
Ya beyler böyle bir saçmalık olamaz ya. Bak vallahi hak etmiyorum ya. Bu kadar iyi oynamışım. Rekorlar kırıyorum ya. Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Sol abi.
Bu videodaki rakipler birazcık çok çıktı ya. Bize ne güçlü rakipler geliyordu oğlum. Biz bayağı tokatladık. Ayaküstü yok ettik hepsini.
Baba çok zor orası.
Onur abi. Safe'im safe'im kanka vallahi zor. Gel gel.
Aa düştüm. Gel gel dede gel gel dede dede. Dede ne olur gel dede.
Geldim geldim geldim.
Durun lan bir
Lan dede.
Yato kardeşimi kaldırıyorum.
tane kill alayım.
Ya ben üç x'im takılı sanıyordum ya. Ya dede kaldırsana.
Dur. Geliyor.
Yato beni kaldır, Yato beni kaldır.
Allah Allah dur.
<laughs> Yato beni kaldır.
Salak.
Oradan bir baktı o da arkadaşını kaldırıyor.
Geliyor Sıraç geliyor, Sıraç geliyor, Sıraç geliyor.
Cam basmam lazım.
Yato ev var kanka.
İki kişi var burada. İki kişi var. Yardım yardım. Üç kişi var.
Kilimi çektim.
Ben birini baydım.
Helal oğlum. Las kaldı.
En üst katta.
Last'a vuruyorum, Last'a kanka.
Üçüncü katta bak çatıda. Çatıda.
Vuruyorum Last'ta.
Atladı atladı biri atladı atladı.
Benden kaçar mı baba? Benden kaçar mı baba?
Niye bana gelmiyor bu kill ya?
Ya oğlum sekiz kill aldım. Bak daha üç roundda sekiz kill aldım. Beyler ya bak benim adım yazmaması gerekiyor. Baksanıza şuraya ya. Adalet mi?
Yazacak.
Hak hukuk mu bu ya? Gerçekten adımın yazmaması lazım ya.
Bak sen bu ekibe hak ve hukuktan bahsediyorsun gerçekten.
Doğru vallahi haklısın kardeşim.
Bence çok haklı.
Çok ses kalabalığı var.
Benim önümde iki tane var.
Alt kat.
Bom! Bom! Bom!
Ya.
on kille! on kille! Oğlum ben çok iyiyim ya.
Bu adam hile ya.
Ben gerçekten çok iyiyim. Dur top, total kill. Burada da bakalım. Yato sıfır kill. <laughs>
<laughs> Yato burada da bir boka yaramamışsın kanka.
Bak. Bak toplam killleri söylüyorum. Arkadaşlar toplamda ben yirmi üç kill almışım. Milo on üç kill, Yato sekiz kill, D D D beş kill almış. Şimdi bu ne anlama gelecek? Şimdi çarkımızı alıyorum.
Baba kurtarmalar iki mi iki sayılsın ya. Ben on tane adam kaldırdım hacı.
<laughs> Bak şöyle yapıyorum. Yani ben direkt ben çeviriyorum kanka. Kendimin bir tanesini siliyorum. Buraya en az kill alanı yazıyorum. Bu arada yayınlarda hep Yato'ya geliyor. İnşallah yine Yato'ya gelir. Dur şöyle.
Gözünüz doysun ya.
Şöyle tutuyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hazır mısınız?
Yes.
Dur lan böyle çeviremedim dur. Arkadaşlar az önce duruştan dolayı çeviremedim. Böyle tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor. Geliyor.
Kim?
Beyler s**erim.
Sen mi geldin?
Hayır sen mi?
<laughs>
Sen mi geldin?
Sen mi?
Tabii.
Ben iniyorum aşağı.
Bak kurgu diyecekler. Bir dakika kurgu diyecekler.
Hayır ben iniyorum aşağı.
Niye kurgu diyecekler?
Hayır ben koşuyorum.
Ayağımdan yapamam dedim.
Hayır. Geliyorum ben aşağı.
Ben de geliyorum. <laughs> Yukarı çıkıyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bak montajda burayı sıfır kat koyalım, tamam mı? Ya ben böyle şanssız...
Bak.
Kanka çok saçma. Ben yirmi üç... O...
Yato gel kanka, en büyüğünü al. Şey varsa, deve kuşu yumurtası varsa o da olur bu arada.
Bak vallahi kurgu diyecekler arkadaşlar.
Deve kuşu varsa olur.
Bunu montajda burayı tam koysana kanka. O çeviremediğim, aldığımdan durmuyor ki dediğim yerlere de koysana ya.
Baba nerede?
Ya bak.
<clears throat> Deve kuşu.
Abi kanka çok saçma ya.
Ne saçma olan?
Dur dur videoyu da. Çok saçma. Ne yapayım ben yirmi üç kilo almışım ben niye varım?
Ne olan saçma? E ne yapabilirim?
Birinciyi koymayacaktım.
Çok adalet.
Ya gece gece duşa sokmayın beni.
Abi vurmakla baksana şöyle bir tane yumurta ikram edeyim.
Yapacak bir şey yok.
Daha yeni aldım tavuktan.
Bak, bak. İstersen bunu işleyeceğim ama biz istemiyoruz.
Şunu alayım.
Şunu al kanka.
Ya kanka bak yapmayalım ya.
Bakayım şöyle saç, ama saçlar da güzelmiş ya.
Koltuktan bir çık bence. Koltuğa şey olmasın.
Evet bu koltuğu olmasın, bu koltuğu al.
Ya baba beni hak edilmiş bir şey değil bu ha.
Kanka ben vurabilir miyim? Benim kafama geçen en son yayında ne yaptığını hatırlıyorsun
Gerçekten hak
Bak,
değil mi?
edilmiş bir şey değil.
bana bir şey söyleyeceğim.
Yapma yapma öyle yapma ne olursun yapma. Başım zaten ağrıyor.
Tamam.
Hiçbir şey anlamadım ki.
Boynuma bir şey koyalım ya.
<laughs> Havluya gerek var mı? Ver o tişörtü ver.
Arkadaşlar yayında
Tişört orada bir tane galiba.
Tişört değil o.
burada hiç ben olmamıştım. Hep Yato olmuştu burada.
Bam diye vuruyormuşum değil mi? <laughs>
Arkadaşlar şimdi yerler yumurta olmasın diye iki tane çöp getirdi.
Abi geldi. Bu...
Geçen yayınlarda bunun kafasında kırdığımız yumurtalar ve iğrenç kokuyor.
Iy. Baba inanılmaz kötü.
Ananı avradını.
Bunlar benim feda iftarlarım.
Hayır hayır bunlarla olmaz.
Bunları ben anlamıyorum, hiçbir şey anlamıyorum.
Gel buraya gel.
Kanka bir bakabilir miyim?
Olur olur.
Bro inan kusacağım.
Arkadaşlar bir haftadır bunların içinde buna yumurtayla...
O kadar kötü kokuyor ki anlatamam size.
Şu an kokusuna...
Dur biz üstümüze başka bir şey bulalım. Bu olmaz.
Şöyle bir O yapsana kendine, akmasın.
Abi dur bak söverim. Bak küfür ettirtme bana, tamam mı?
Şöyle azıcık gezdireyim de şey ol, hisset.
Kanka içime... Abi sıçayım böyle videoya ya. Gecenin beşinde bak saat gecenin beşi ya.
Vur bakayım.
Ben azıcık kanka şöyle gezdireyim.
Bir gezdir bakayım.
Ben ön, ön plan.
Yapmayın onu.
Vuruyorum abi.
Ağzına küfür et.
Tamam tamam vuruyorum.
Vur kanka.
Aa! Çok ediyor.
Nasıl bir izmiş? Tamam gel gel.
Nasıl bir çok acıyor değil mi?
Çok acıyor.
Ya bak İlkay, ne olur benim bu kafama tık tık vuruyor diyor. Onları koysana kanka. on tane vuruyordu kafama. Niye kırılacak güzel. Aynı yere vurma bak. Bak yemin ediyorum sinirleniyorum bak. Aa! Ver ver. Kanka öyle olsun.
Oğlum.
Bak.
Tamam kanka doğrusunu sen yap, doğrusunu sen yap.
Çok acıdı.
Geliyor bak, kırıyorum. Hazır mısın?
Tamam. Sıçratma bir yere.
Yemin ederim kırmalı kırıyorum.
Küt etti.
Ses duydunuz mu bilmiyorum ama küt etti kafamı.
Gel kırıyorum bu sefer kırıyorum bak.
Kafası yarıldı.
Dur bak biraz sert vuracağım, tamam mı? <laughs> Biraz acıyacak, tamam mı? Gel.
Kır kır. Oo.
Aç şöyle bir aç şunu.
Yere dökülmesin. Oğlum duruyor. Ananı. Yapma onu, döverim seni. Vallahi döverim. Ağzına. Senin ağzına. Bırakın gideyim.
Bırak kabuğu kafasına bırak.
Kafa kafa kafasına bıraktım. Oo.
Abi şimdi.
Ya yerlerim. Arkadaşlar kızıl ağzıma s*** evi mahvet.
Arkanı döner misin? Bir arkanı dön.
Damlıyor her yere.
Tamam tamam. Sen de Ben kapat.
Başka videolarda kapatın şu videoyu.
<laughs> Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok böyle patenin kafasında yumurta kırmamızı istiyorsanız like'a abanın. Öpüyoruz sizi.